Ha, buyurun.
Habersiz oldu ama münasebetsiz bir zamanda gelmemişimdir umarım.
Yo ben hemen bir haber vereyim o zaman. Alanur Hanım geldi.
Alanur Hanım. Buyurun. Buyurun lütfen.
Öyle zamansız geldim ama fazla vaktinizi almayacağım.
Buyurun. Buyurun.
Ay bitmeyen bir aksiyon oldu bu gelin geldi geleli. Eskiden böyle miydi? Her gün birbirinin aynıydı. Ben çok memnunum vallahi bu durumdan.
Hatice'yi alsaydılar huzur içinde yaşayıp gidecektik. Vallahi ben böyle çok uzun yaşamam söyleyeyim. Seher Hanım ayrı, Firdevsgil ayrı, gerim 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 gergin herkes.
Kız sen daha dur. Bu böyle sessiz sessiz duruyor ama belli zamanını bekliyor. Pasif agresif bir tip bu belli. Bak kadının aldığı gelinliği giymedi, kendi istediğinle oturdu nikah masasına.
Pasif agresif ne kız?
Sinsi sinsi ne yapıp edip kendi bildiğini yapmaca yaptırmaca. Bunlar öyle bağırıp çağırmazlar ama mürbiti gibi insanın içine yapışıp istediğini yaptırırlar.
Ha, bence gelin öyle değil. Ama Hatice tam olarak öyle.
Kız asıl kim? Pasif agresif?
Kim?
Seher Hanım.
Şişt. Bak yerin kulağı var, bir daha sakın duymayayım ha.
Niye gelmiş gelinin anası? Kavga mavga mı var gene?
Yok canım, dünürünü görmeye gelmiş. Bahane mi lazım?
Çok iyi bir sebep olması lazım bu saatten sonra. Ziya Bey ne yapar adamı?
Biz de çocuklarla keyif kahvemizi içiyorduk. Siz de bir acı kahvemizi içmek ister misiniz?
Ben bugünlük dozumu aldım. Çok teşekkür ediyorum.
Olur mu öyle kuru kuruya? Nasıl alırsınız kahvenizi?
Gerçekten vaktim yok ama peki sade bir kahvenizi alırım. Zahmet olmazsa tabii.
Yok canım, niye zahmet olsun? Aslı kızım, Fatoş'a söyler misin kahvelerimizi tazelesin?
Hemen söylüyorum.
Nasıl karşıladılar dünürlerini?
Vallahi ben bilmiyorum. Hemen kaçtım.
Aslı Hanım buyurun, bir isteğiniz mi var?
Ay canım, ana yüreği tabii dayanamadı değil mi? Kalktı geldi. Tabii et tırnaktan ayrılır mı?
Üç tane sade Türk kahvesi rica edecektim yani zahmet olmazsa.
Tabii hemen gelin hanım.
Bir de bana gelin hanım demeseniz yani sadece Aslı deseniz ben daha memnun olurum.
Vallahi Seher Hanım duyarsa hepimizi kapının önüne koyar.
Tamam o zaman onun görmediği, duymadığı yerlerde diyelim.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bana Aslı diyebilirsiniz.
He işte eski köye yeni yeni adetler.
Ben sevdim vallahi gelin hanımı. Yani sevdim derken hoş bir davranış yaptı. Zarif bir insan, belki okumuş, görmüş, görgülü biri diye şey ettim ben.
Kendime yer edem. Bakın size neler edem. Görürsünüz ilk güne kibarlığı.
Ya sen de mahsus yapar gibi her seferinde yarasına tuz basıyorsun şu kız.
Ya ağzımdan kaçtı ya.